Burnumuzdan yavaşça çok derin bir nefes alalım. Aldığımız süre kadar tutalım ya da 5'e kadar sayalım. Ağzımızdan yavaşça verelim. Tekrar çok derin bir nefes alalım. Ciğerlerimizin tamamen dolduğunu hissedelim ve ağzımızdan yavaşça verelim. Lütfen nefes alışverişlerimize devam edelim. Her nefes senin daha fazla gevşemeni ve rahatlamanı sağlıyor. Şimdi kendini çok rahat bırak. Başın oldukça rahat. Kaşların, çenen, boynun çok rahat. Omuzların, sırtın, belin, karnın ve kalçaların çok rahat. Bacakların ve seni tüm gün taşıyan ayakların son derece rahat. Başından parmak uçlarına kadar dalgalanan gevşemeyi hisset. Dışarıdaki ışığı, sesleri ve etkileri fark etmene rağmen tamamen kendi nefesine ve benim sesime rahatlıkla odaklanabilirsin. Kendi nefesine odaklandıkça dışarıdaki seslerin seni artık hiç etkilemediğini şüphesiz fark edebilirsin. Upuzun bir yoldasın. Otoyol. İki tarafı çayırlarla dolu, uçsuz bucaksız bir yol. O yolda sen varsın. Karşında da o kişi. Ne giymiş? Çevre nasıl görünüyor? Sesleri fark et. Ve o kişinin yüzüne bak. Kalplerinizden birbirinize doğru uzanmış bir bağ var. Bu bağ ip olabilir, bir tel olabilir, bir halat ya da organik bir şey olabilir. Şimdi onu istediğin şeyle kesebilirsin. Nasıl istersen öyle. Makasla, testereyle, organikse çürüyebilir de. İsterseniz bir ekip çağırın ve onlar kessin.
Sen nasıl istersen tamamen öyle. Bu bağı koparman için sana kısa bir süre tanıyorum. Lütfen bu bağı kopar ve aranızda tamamen yok olup gittiğini imgele. Ve lütfen bunu hissettiğin kadar derinde hisset. Evet, bağ koptu. Aranızdaki bağ tamamen yok oldu. Kalpleriniz sevgi ve ışıkla eski haline döndü. Şimdi yanına bir araba geldi. Nasıl bir araba? Bunu hisset. Ve o arabaya atla, o kişiden hızla uzaklaş. Artık o geride kaldı. Çok küçüldü. Küçüldü ve ufukta yok olup kayboldu. Görüntüler hızla akıp gitsin. Sen camdan dışarıyı izlerken o kişiyle yaşadığınız tüm deneyimler bir film şeridi gibi hızla akıp gidiyor ve geride kalıyor. Yeni bir alana geliyorsun. Bir köy, bir başka alan. Ne görüyorsun? Etrafında neler var? Çiçeklerin kokusu, renkleri, rüzgarın esintisi ve güneşin ısısı. Her şeyi hisset. Artık tamamen özgürsün. Özgürüm de ve şükret. Kendini bu duygunun hep seninle olacağının bilinciyle dilediğin zaman gözlerini açabilirsin.